Poštovane majke i članovi porodica şehida. Bosna Hersek Cumhuriyeti'nin Başkanlık Konseyi'nin değerli başkanı, uluslararası camianın değerli mensupları, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, burada bu acı ve hüzün dolu mekanda benim üçüncü bulunuşum. Her geldiğimizde burada yaşanmışlıkları, buradaki kederi, buradaki acıyı, buradaki ağır imtihanları sanki bizler de yaşıyor gibi çok derin insani hüzünler içerisinde bu törenlere katılıyoruz. Ve hiçbir zamanda bu Srebrenitsa katliamının unutulmaması için hep beraber çalışmaya gayret ediyoruz. Öncelikle sözlerime başlarken Bosna Hersek'in efsanevi lideri, büyük insan Aliya İzzetbegoviç'in şu sözlerini hatırlatmak isterim. Ne yaparsanız yapın, sakın soykırımı unutturmayın. Eğer soykırımı unutturursanız soykırım tekrarlanır. Yine aynı şekilde Srebrenitsa'nı o küçük çocuğun annesine haykırırken söylemiş olduğu o sözler sanki kulaklarımızda çınlar. Anne, çocukları küçük kurşunlarla mı vururlar? Çocukların da kanları akar mı anne? O çığlığı bugün de yüreğinde hisseden insanlık adına bundan sonra bir daha bu tür acıların yaşanmaması için gayret gösterenlere ne mutlu. Yine bir daha böyle acıların yaşanmaması için hepimiz biliyoruz ki bu soykırımın suçlularının hepsinin uluslararası alanda en ağır şekilde cezalandırılmaları ve bu suça ortak olanların da mahkeme önlerine çıkartılmaları şarttır. Yine bu suçların, soykırımların bir daha yaşanmaması için nefret suçlarının, ırkçılığın, ayrımcılığın ve bu anlamda da özellikle İslamofobiyanın artık insanlık tarihinde müşterek olarak insanlık bakımından mücadele edilecek alanlar olarak görülmesi gerekir. Yine bu soykırımla birlikte daha evvelki konuşmacı dostlarımız da ifade ettiler.
birlikte barış içerisinde yaşamak, insan onuruna saygı göstermek ve karşı taraftakini de en az kendisi kadar değerli görmek konusunda insanlığın ortak bir eğitim çabası içerisinde bulunması da herhalde kaçınılmaz bir zorunluluktur. Bütün bunları söyledikten sonra şunu da ifade ederek ardından Sayın Cumhurbaşkanımızın mesajını sizlerle paylaşacağım. Srebrenitsa katliamında şu salonun içerisinde, dışarısında, şehrin içerisinde, dışarısında dolaşan, insanları katleden, insanlıktan çıkmış o canileri sanki hissediyor gibiyiz. Ama Srebrenitsa katliamı ile birlikte yine benden evvel bazı arkadaşlarımızın ifade ettiği bir öz eleştiriyi de açık bir şekilde yapmak mecburiyetindeyiz. Değerli dostlar, Srebrenitsa katliamında bu katliamın failleri kadar uluslararası camianın da bir şekilde payı olduğunu unutmamamız gerekir. Katliamın öncesinde, sonrasında ve katliam sırasında uluslararası camianın göstermiş olduğu sessizlik, kararsızlık, çaresizlik ve en acısı duyarsızlık hala hafızalarımızdadır, hala kayıtlardadır. Ümit ediyorum ki insanoğlu, insanlık bir daha böyle acıları yaşamaz ve hep beraber uluslararası camia olarak böylesine suçların önlenmesi için üzerimize düşen sorumluluğu yerine getiririz. Müsaadenizle Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın buradaki değerli katılımcılara göndermiş olduğu mesajı sizlerle kısaca paylaşmak istiyorum. Sevgili Bosna Hersekliler, şehitlerimizin saygıdeğer aileleri, kıymetli kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Kurban Bayramınızı canı yürekten tebrik ediyorum. Bu mübarek günlerde, günlerin bize, sizlere, İslam alemine ve tüm insanlığa barış, huzur ve bereket getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. İnsanlık onurunun ayaklar altına alındığı, Avrupa tarihinin kara lekesi olan Srebrenitsa soykırımının 27. yıl dönümünde Boşnak kardeşlerimizin yaşadığı acıları yeniden kalplerimizde hissediyoruz. 27 yıl sonra bugün ebediyete uğurlayacağımız şehitlerimize ve tüm şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim şehitlerimizin ruhlarını şad, mekanlarını cennet eylesin. Şehitlerimizin kederli yakınlarına ve Boşnak hemşerilerimize, kardeşlerimize şahsım ve milletim adına başsağlığı dileklerimi ifade ediyorum. Soykırımın üzerinden çeyrek asırdan fazla bir süre geçse de acımız ilk günkü kadar canlıdır.
Ortaya çıkarılan her toplu mezar, ebedi istirahatgahına uğurladığımız her şehitle birlikte acımız ve hüznümüz de büyümektedir, tazelenmektedir. Hala evlatlarının ve yakınlarının akıbetini öğrenmeye çalışan mağdurlar varken, soykırımda rolü olanların samimi bir yüzleşme yerine kendilerini aklama yarışına girmeleri ise insanlık adına utanç vericidir. Soykırım suçunu önemsizleştirmeyi hedefleyen, Boşnak kardeşlerimizin acılarını görmezden gelen, şehitlerimizin aziz hatıralarını inciten bu tür adımları kabul etmiyor, esefle karşılıyoruz. Bosna Hersek'in toprak bütünlüğü dahilinde güçlü ve müreffeh bir ülke olarak varlığını sürdürmesi, Srebrenitsa'da ve Bosna Hersek'in diğer bütün bölgelerinde kaybettiğimiz şehitlerimize karşı en büyük sorumluluğumuzdur. Türkiye bu anlayışla Bosna Hersek'in güvenliği, esenliği ve aydınlık geleceği için gereken her türlü desteği sağlayacak, sağlamaya devam edecektir. Hiç şüphesiz huzurlu ve müreffeh Bosna Hersek'in teminatı yetişmekte olan genç evlatları, genç nesilleridir. Bosnalı gençler gayretleriyle, başarılarıyla, geçmişi unutmadan geleceği inşa etmedeki kararlılıklarıyla ülkelerinin de umut kaynağı olmaya devam edeceklerdir. Türkiye, diğer sahalarda olduğu gibi Bosna Hersek'in eğitimini, altyapısını da geliştirmekte üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmeye gayret edecektir. Nasıl tarih boyunca Boşnak kardeşlerimizin iyi ve kötü günlerinde yanında olduysak, İnşallah bundan sonra da tüm imkanlarımızla Bosna Hersek'e sahip çıkmaya devam edeceğiz. Özellikle 27 yıl önce tüm dünyanın ve Avrupalı askerlerin gözü önünde işlenen soykırımın unutulmasına ve unutturulmasına asla izin vermeyeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu düşüncelerle aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, gözü yaşlı annelerimize, yakınlarına ve tüm Boşnak kardeşlerimize sabırlar diliyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyor. Her birinize şahsım ve milletim adına en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurbaşkanı.